Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Çek Cumhuriyeti Vizesi videomuza hoş geldiniz. Çek Cumhuriyeti vize ücretleri: Kısa süreli turistik vize, kısa süreli ticari vize, kısa süreli aile ve arkadaş ziyareti vizesi, kısa süreli kültürel vizeler, kısa süreli transit geçiş vizeleri 80 Euro olarak belirlenmiştir. 0-6 yaş grubuna özel vizeler ücretsiz, 6-12 yaş grubuna özel vizeler ise 40 Euro konsolosluk harç bedeline sahiptir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@visacenter.com.tr ve +90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.